Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kur ve Tüm Emeklileri İlgilendiriyor. Emekli Bayram İkramiyesi için tarih verildi. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kur ve milyonlarca emekliyi ilgilendiriyor. Emeklilerin merakla beklediği bayram ikramiyesi artışı ile ilgili önemli gelişmeler yaşanıyor. Net tarih verildi. İşte ayrıntılar. Pazartesi günü meclise sunulacak kanun teklifiyle zam oranı netleşecek. Adalet ve Kalkınma Partisi kaynakları, ikramiyeye 1000 lira zam yapılmasına olumlu baktıklarını belirtti. Düzenlemenin, Meclis Başkanlığı'na sunulacak yasa teklifine eklenmesi bekleniyor. 1000 lira zam yapılacağı iddia edildi. Halen 3000 lira olarak ödenen emekli bayram ikramiyesinin artırılması gündemde. Planlanan 1000 liralık artışın kabul edilmesi durumunda, emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı'nda 4000'er lira ödeme yapılacak. Zam oranına ilişkin nihai karar pazartesi günü verilecek. Yapılacak artışın ekonomik etkileri ve bütçeye olan maliyeti de değerlendirme sürecinde önemli bir kriter olacak. Bayram ikramiyeleri gündemde. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde dün, emekli bayram ikramiyesi zammı ile ilgili kritik bir toplantı gerçekleştirildi. Toplantıya Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkanı Abdullah Güler, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan katıldı. Görüşmede, ikramiye artışı ile ilgili detaylar ele alındı.